Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün size Milan'ın yarın yükseleceğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Yarın Milan Toker yükselecek diye tahmin ediyorum. Çünkü nedenini şöyle açıklayayım ben size. Şu gelen yorumlara baktığımızda editör yorumlarından Juventus'ta iki ikili avantaj da üstün olan Atalanta Şampiyonlar Ligi'nin garantiledi diyor. Hafta arası Juventus'a yenildikten sonra İtalya Kupası finalini oynadılar diyor. Kaybettiler diyor. Arkadaşlar bu ne demek oluyor? Milan alacak gibi. Çünkü iki yorumcu da bu şekilde dediği için hani genelde ben de Milan'a veriyorum. Şöyle oranlara baktığımızda arkadaşlar yani yirmi beş yapmış ama bu iddiada genelde yanıltıcı olduğu için. Şimdi geçin o iddiayı. İstatistiklere baktığımız zaman o yanıltıcı da falan iddia oynayan arkadaşlar için baktığımız zaman arkadaşlar Atalanta ile Atalanta ile Milan dip dibeler yani. İç sahada da aynı, dış sahada da aynı. Dış sahada Milan daha iyi oynuyor arkadaşlar. Ben bunu size söylemek istiyorum. Yani bu da ne demek oluyor? Ben neden buradan girdim konuya? Hemen size onu açıklayacağım arkadaşlar. Geçen Juventus'ta yaşadığımız sıkıntıyı çekmeyelim diye arkadaşlar. Çünkü Atalanta bu sefer maçı kazanmayacak. Kupa maçı oynuyor. Yani bizim geçenlerde söylediğimiz Galatasaray maçı gibi. Kupa maçı oynadığı için şu anda Milan kazanacak arkadaşlar. Atalanta'ya karşı oynadığı için Juventus gibi değil. O yüzden ben sizden rica ediyorum. Şöyle bir şey yapın lütfen. Hani ben size illa Milan'a yatırın demiyorum. Ama hani Milan'a yatırırsanız, bu videoyu izleyen arkadaşlardan bahsediyorum. Milan'a yatırırsanız, bu Toker'e yatırırsanız arkadaşlar, alışı yaptıktan sonra satış bölümünü şuraya satışı geçin arkadaşlar. Mesela ne kaç para olduğu zaman bizi kurtarır? Örnek veriyorum, bin liralık bin liralık bir toker alsak mesela. Şöyle bin liralık toker alsak arkadaşlar. sekiz tane. Bu yeter arkadaşlar. Yani çok fazla yüklenmenizi istemiyorum. Yani paranız çoktur, on bin liralık da alabilirsiniz ama ben sizin fazla yüklenmesi, yüklenmeniz taraftarı değilim. Yalnız ben bin liralık gibi alacağım arkadaşlar. Ben size bunu belirteyim. Hani ben de çok fazla açılamıyorum bu piyasaya. Sadece hızlı alsat yapıyorum. Şunu demeye çalışacağım ben size. Tamam, buraya geçelim arkadaşlar. Ben size şunu demeye çalışacağım. Ne kadar mesela beni kurtarır? Önce onu söyleyin arkadaşlar. Mesela bu fiyat yüz elli olsa beni kurtarır mı? Kurtarır.
bin üç yüz lira örnek veriyorum. Hani bu iki yüz olsa ki olacak. Beni kurtarır mesela. üç yüz olursa beni kurtarır. Buradan siz satış yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayıp sat yapacaksınız. Bu açık emirlere girecek arkadaşlar. Şurada açık emirler bölümü var. Şuradaki açık emirler bölümüne tıklayacaksınız. Bu, burada görürsünüz zaten. Mesela üç yüz olunca iki yüz olunca sat diyorsunuz arkadaşlar. Bunu bu şekilde bırakıyorsunuz. Bu şekilde bıraktığınız takdirde siz gece uyurken bile yükselse o fiyata geldiği anda satıyor arkadaşlar. Sonra ben satamadım, işte ben daha çok bekledim demeyin. Kendinizi koşullandırmayın lütfen. Kendinizi çok kazanacak değil az kazanacak şekilde ayarlayın arkadaşlar. Ona göre planınızı yapın. Benden size tavsiye arkadaşlar. Milan'a yatırmanızı tavsiye ederim. Çünkü Milan yükselmeye başlayacak ve yükseleceğine eminim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Lütfen bir beğeni de olsa atın arkadaşlar. Altta yorumlar yapabilirsiniz. Ben size cevaplayacağımdan eminim arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diyorum, diyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar.